Arkadaşlar, ben Arda, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda seri yapacağımız Lego Marvel Super Heroes'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Ve Dream Score gelmeyecek. Artık Dream Score diye bir oyun kalmadı. Çünkü Dream Score hata veriyor. Şimdi biraz önce pardon. İlk boss'umuza savaşacağız. Ben ilk bölümü biraz yaptım. Sadece arkadaşlar adam dövüyorsun. Yani normal bildiğimiz o şey adamlarına, adam askerler. Öğretiyordum sadece onlar. Şimdi asıl olay boss. Şöyle döveceksiniz bunu böyle altını yıkacaksınız. Hulk tabii ki de yener. Ne pardon. Ne kalbi kaldı. Uf öyle. Hulk'a bir tane dayak bile atamadı. Evet, ilk level'ımızı geçtik bu şekilde. Ve ona yeni eklenen bir şey tanıtacağım. Oyuna Spider-Man'in siyah kıyafet eklendi. Bu da Venom. Normalde telefon sürümünde yoktu. Ve bunları tamamlamak da biraz zor. Bakın. İşte Doktor Octopus. Ben de niye açık sandıysanız çünkü bakın de bunların değişiklikleri var. Spider-Man Squid var. Bu Wolverine, bu da Wolverine X-Force, bu da Wolverine ve şey, bu da Wolverine normal hali. Ve bu da üzere Spider-Man 2099 yani. Bu da Ford Foundation diye bir şey. Spider-Man Miles, bu Spider-Man. Normal hali ve Silver Surfer, Pyro Spirit, Nick Fury ve işte Mr. Fantastic. Tabii ki de ben onu seviyorum. Ben şu Airport seviyorum. Bakın burada da Iceman vardı. Ve burada Hulk'ın mini video var. Ve burada Doktor Doom. Ve burada beyaz, burada Kaptan Amerika, burada Blue. Bu da Kaptan Amerika klasik. Bu da normal bildiğimiz Kaptan Amerika. Şimdi bu Iron Man Heartbreaker, Iron Patriot, bu da Iron Man Hulkbuster. Bu da güzel bir karakter. Sizce neyi tanıtalım? Şu Spider-Man 2099 benim çok çok hoşuma giden bir karakter. Onu seçeceğim, Iron Patriot'in. Onu da seviyorum ama 99 tane benim için. Evet, şuna basıyorum. Iron Man.
Ve bize gördüğünüz bir yeni bir karakter veriyor. Ve Regeneration var. Oğlum acayip güzel özel hareket var. Bu çok da güzel vuruyor. Ve bunun şöyle bir özelliği var. Taktik. İşte bu karakter hep bizde kalacak ya da arkadaşlar, ay pardon. Bu karakter hep bizde kalacak ya da yani bu sefer de öğretecek bilmem. Oyuna daha yeni başladım. Açık kalsın şöyle. Açın lan. Yürü. Ah bek. What I Geç abi, hiç gerek yok. Gidiyor reklamlar 4 dakika 49. Ve şimdi 29 bin toplamak güzel bir şey. Ah bak. Arkadaşlar neden hepsi açık derseniz sebepleri var. Çünkü oyun hileli yükledim. <laughs> Ben hileli yükledim ya. Tabii ki de bazı belki de tam oyun hileli yükledim, fazla bilgi bilmiyorum. Şurada bir şey hile çalışıyor ve sonrasında gibi mesela sonrasında oyun şey oluyor. Ve Green Goblin var ve Doktor Red Hulk bu da var. Ve Iron Man Mark 39 ve Iron Patriot var. Ve ne var? Iron Man Hulk Buster. Ne çeşitli karakterler var. Mesela Nick Fury ve Fantastic var. Fantastic. Bakın burada Iron Human Torch Ultimate var. Şuralarda böyle iyi bir karakter vardı. Altın bilmem nesi. Var burada.
Bu ne ya? Petrobot. Maske giymiş şöyle. Bu siyah Spider. Ben bu da Steel Knight. Burada paketlerimiz var. Zaten bizde hepsi açık olduğu için hileli. Hileliye devam. Yani ilk bölüm arkadaşlar, en azından bir ilk bölüm var. Ve Heavy Klasik var. Bu da Heavy King. The Howard Duck, Hulk, The Hulk Grey, The Red Hulk, Red Hulk. Iron Patriot var. Sonra Hur ve Human Torch da oynayalım. <coughs> Human Torch. Human Torch. Sandman. Sandman'le savaşıyoruz. Human Torch. Vada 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 matara biri var. Gotcha. Woohoo. Durasınız. Neredesiniz lan? Fire Edge. Fire Edge. Öğrendik ya la. Of ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada seri yapacağım demiştim. Demiştim daha doğrusu. Ah ne vada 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 bir Öldüm tabii.
Secure that cosmic brick, Coulson, and make sure it gets.
Ay, devama bastım. Nam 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 nam. Neyse arkadaşlar, çıkalım oyundan. Şöyle. Ya ay, restart. Abi restart'a basıp duruyorum ben, oyuna takmışım. Sen bunu oyna, sen bunu oyna diye. Karakter ararız kardeş. Bu yani bu ok ok. Dislike değil, ok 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 yani like like like. Şimdi dedikler. Mr. Fantastica, Mr. Fantastica, Mr. Fantastica, Mr. Fantastica. Bir dakika. Şu. Evet, hile gitmemiş. Ne alalım? <laughs> Artık ne alalım böyle, Allah Allah, ne alsam diye. Tabii ki de bulacağım. Bir dakika, ben bunu sevdim. Şu ultimate güzel, bayağı sevdim. Lucky. Magneto. Magneto. Lucky. Lucky. Mr. Fantastic. Mary Jane. Super Faster. Startler. Startler. Arkadaşlar, favori karakterim tabii ki de Iron Patriot. Asla vazgeçmem. Bak, Ultimate güzelmiş. Hadi ben ona kötü demiyorum ama şu bilmem nesi. Dibal. Dibal'ı da severim. Regeneration var onun. Dibost. On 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 Dibal oynuyoruz. Dibal oynuyoruz. Mr. Fantastic. Captain America. Captain America. Tabii ki de. Dibol. Dibol neredesin kız? Dibol kayboldu Dibol. Dibol ilk şeydi zaten. Dibol Dibol Dibol. Ha, burada. Dibol. Dibol. Sensin de. İlk seni seçtim. Dibol ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama iki bölüm yaptık en azından. Paris Spiderman yaptık 3. Doğru. Böyle bug'lar oluşuyor. Ve Gördüğünüz gibi hemen çıkıyor. Ve ben bakmak istiyorum. Evet, Doktor Octopus var ya, şimdi bol parçalar alın ben. Bu kadar da güzel. Teşekkürler.